Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar akşam akşam yarın ne çekeceğim diye düşünüyordum. Yani bu aralar pek bir video çekesim nedense gelmedi. Yani biraz konu bulmakta zorlandım açıkçası. Ama dedim ki yarın ne çekeyim falan derken yarın arkadaşlar soru cevap videosu çekmeye karar verdim. Ama bugün çektiğimiz videoda bunun haberini vermediğim için bir video daha çekmem lazım ki sizden soruları isteyebileyim. Her neyse arkadaşlar, yarın bir ya da iki tane soru cevap videosu çekmeyi düşünüyorum. Bunun için de arkadaşlar sorularınızı bekliyorum. Bu videonun altına istediğiniz soruları yazabilirsiniz. Arkadaşlar sağlık ve hastalık yönünden yazmazsanız daha iyi olur. Sağlık ve hastalık yönünden sadece mantar ve halsizlik falan varsa arkadaşlar onu yazabilirsiniz. İshaldir, kuşun kanadı kalkmıyordur, şudur budur falan arkadaşlar. O tarz şeyleri sormayın çünkü bilmediğim şeylerde yorum yapmıyorum. Hastalık bu şakaya gelmez, yanlış tedaviye gelmez. Yani iyileştirelim derken daha da kötü yapabiliriz. Bu yüzden arkadaşlar kesinlikle sorularınızı her kategoriden sorabilirsiniz ama kesinlikle hastalıktan sormamanızı tavsiye ederim. Sadece mantar ve halsizlik varsa onu sorabilirsiniz. İkisi de benim başıma geldiği için ikisini de biliyorum arkadaşlar. Hani mantar için falan olsun bayağı iyi taktikler var. Lazım olan varsa arkadaşlar yorumda sorarsınız. Arkadaşlar bir veya iki tane video çekeceğim yarın. Soru cevap videosu. İşte cevaplayamadığım soruları videolarda mesajlarla cevaplayacağım. Mesela bu soruya gelen diyelim ki 60 tane soru var. Bunun diyelim ki 30 tanesini cevapladık. 30 tanesi kaldı. 30 tane de ne yapacağım? Onun altına işte ben mesaj atacağım. Bu şekilde onları da cevaplamış olacağız yarın. Demekle bunu diyecektim sadece. Bundan sonra arkadaşlar bu videom bu kadar. Sadece işte yarın soru cevap videosu olacağını ve işte bu soruların da bu videodakilerden cevaplanacağını söylememek için bu videoyu açtım. Şimdi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sorularınızı ve like'larınızı bekliyorum. Umarım arkadaşlar şöyle güzel bir like alırız. Şöyle bir 200-300 tane like alsak gerçekten çok güzel olur. Dediğim gibi arkadaşlar kanalıma abone olabilirsiniz. Ve arkadaşlar eğer ki çevrenizde muhabbet kuşu seven arkadaşlarınız varsa ya da benim kanalımı sevebileceğini düşündüğünüz insanlar varsa onlara da tavsiye ederseniz çok güzel olur. Arkadaşlar belki bir Facebook grubu ya da bir grup falan kurmak gibi bir derdim, düşüncem var. Belki böyle bir şey de yapabiliriz. Bir de arkadaşlar lütfen sorulara eğer ki gördüğünüz bir sorunun cevabını biliyorsanız siz de cevaplarsanız çok güzel olur. Hani ben sonuçta tüm soruları göreceğim. Doğru olan, yani eğer ki soru doğru cevaplanmışsa başkası tarafından ona ellemeyeceğim. Ama diyelim ki doğru cevaplanmamışsa hani orada kendim yardımcı olacağım. Dediğim gibi arkadaşlar şimdi hani örnek olarak 50-60 tane yorum dedik. Çünkü ben kaç tane geleceğini ben tahmin edebiliyorum az çok. Bayağı bir gelecek. Her neyse hepsini cevaplamaya çalışacağız. Eğer siz de biliyorsanız soruların cevaplarını yardımcı olursanız çok güzel olur. Hepiniz kendinize iyi bakın. İyi akşamlar arkadaşlar. Yarın soru cevap videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.